Bak, Türkiye'de herkes siyaset konuşuyor ama kimse siyaset bilmiyor. Bugün kim diyebilir ki Yusuf Güney haksız? Mesela yakında çok değerli bir sanatçımızı kaybettik. Neden başsağlığı dilemedi uzaylılar? Yok mu teknolojik imkanları? Biz biliyoruz olduğunu. 100 yıl önce neredeydik, bugün neredeyiz? İnsanlık tarihi milyonlarca yıl. 100 yılda ne oldu da bu kadar ilerledik? Ha? Amerika'da 52. bölge yok mu? Var. Bak, sırayla çıkarıyorlar icatları. Sence ışınlanmayı bulmadılar mı? Ama zamanı var. Solucan delikleri. Solucan delikleri her yerde. Daha geçen gün Çankırı'da taş ocağında açılmış bir tane boyut kapısı. Başka alemden bir tane bir yaratık girmiş, bir hayvan girmiş diyorlar. Sonra yine kapandı o taş ocağı. Ha, niye? Halk cahil abi, sormuyorlar. New Jersey'de görülen uçan daireler. Amerikan hükümetinden bir açıklama duyduk mu? Türk hükümetinden? Yok. Bütün yükü Yusuf Güney'in omzuna yüklediler. O da açıklıyor işte uzaylılar el verdiğince, izin verdiğince. 15 Temmuz'u kim yaptı? Uzaylılar her şeyi biliyorlar. Benim de peşimdeler. Neymiş? Ülkede ekonomik kriz varmış. 1 liranın, 1 doların 36 lira olması yönetenlerin suçu mu? Onu da yönetenler var. Halk uyuyor işte. Mesela aborjinlerin Selahattin Demirtaş'ı cezaevinden kaçıracakları söyleniyor. Neden? Hı? Bir lidere ihtiyaçları var. Bunun arkasında kim var? İsrail. Beş büyük aile. Beşli çete. Bitlis'te beş minare. Bunlar hep birbiriyle bağlantılı işte. Saddam mesela. Aslında ölmedi. Suriye'de cezaevinde buldular. Trump'tan sonra da Amerika'nın başına geçecek. Görmek lazım ama halk cahil. Uzaylılar. Uzaylılar geçirecekler başa. Benim de peşimdeler.